Beşiktaş'ta da e, gündem hareketle, e, bugün senin haberinle güne <laughs> başladık, öyle diyelim.
Cümle böyle devam edecek değil mi senin haberin?
Evet, senin haberin.
Ama öyle.
<laughs> Altını çizmem lazım.
Öyle. Ama öyle. Gerçekten öyle.
Evet. Gökhan İnler'le e, bir yıllık anlaşma sağlandı ama tabii ki ilk aşamada sen de paylaşmışsın. Sportif direktörlük mü acaba diye düşündüm dedin. Sonra acaba yardımcı hocalık mı diye düşündüm dedin. Hayır, bir yıllığına Beşiktaş'ta forma giyecek. Sonrasını senden dinleyelim.
Haberleri, transfer haberlerini duyduğumda genellikle teyit arıyorum. Ama son dönemde üçüncü futbolcu Beşiktaş transferi gündeme geldiğinde çok fazla teyit aramak zorunda kaldım.
Hı hı.
Pjanic de böyle oldu. Elim ayağım birbirine girdi. E, Gedson da böyle oldu. Elim ayağım birbirine girdi.
Hı hı. Hı hı.
Gökhan İnler de elim ayağım birbirine girmedi ama ne olduğunu anlayamadım. Çok fazla teyit aramak zorunda kaldım.
Hı hı.
Az önce senin de söylediğin gibi sportif direktör mü diyorum? Hayır cevabı alıyorum. Ya yardımcı hoca mı diyorum? Hayır cevabı alıyorum. Futbolcuymuş. Ben Gökhan İnler'le de konuştum.
Evet.
Ee, hayırlı olsun. Bir yıl e, futbolcu olacak.
Hı hı.
Kendisi diyor ki Gökhan, e, bu sürede elit futbolcuların aldığı, alabildiği bir UEFA e, eğitimi var.
Hı hı. Eğitimi. Hı hı.
Bu süreçte sportif direktörlük için ve futbolun idari tarafı ile ilgili <clears throat> çok özür dilerim, idari tarafı ile ilgili eğitimlerini alacak. Gelecek yıl itibariyle hem e, sportif direktör olarak görebiliriz hem de ya da idari kadro içerisinde görebileceğimiz bir oyuncu.
Hı hı.
E, Gökhan'ın network'ü geniş olan bir oyuncu olduğunu biliyoruz.
Evet.
İtalya'da, İngiltere'de, Avrupa'nın birçok e, bölgesinde takımlarda konuşabileceği, kontak kurabildiği yönetici sayısı çok yüksek, çok fazla.
Hı hı. Evet.
Aynı, aynı durum futbolcular için de geçerli. Yani bunu, bu transferi biz paylaştıktan sonra e, tepkiler geldi, gayet normal. Biraz garip durduğu için.
Hı hı.
Ancak yaşından dolayı ama gelip Beşiktaş'ı kurtaracak, Gökhan İnler gelecek, Beşiktaş'ı şampiyon yapacak, bütün maçlarda ilk on bir oynayacak gibi bir durum yok.
Yaşından dolayı da. Evet.
Burada gelecek bir yıllık sürede saha içerisinde abilik yapacak, saha dışında e, hocaya yardımcı olacak, gelecek e, kamp e, süreçte o eğitimlerini tamamlayacak.
Evet. Hı hı.
Ardından futbol sahasının dışına çıkacak. Ben işte sabah konuştuğumda çok heyecanlıydı.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben o ses tonundan o heyecanlı hissettim. Şey, bir kere şöyle bir durum var. Ee, Şenol Hoca'nın kararı bu Çiğdem.
Evet.
Yani Beşiktaş'ta Şubat ayından bu yana kaybetmeyen bir teknik direktör.
Hı hı.
Beşiktaşlı taraftarların e, az önce hani Kuntz'ta bahsederken hayal kuramadığı dedik ama Şenol Hoca'yla da ilgili konuşurken hayal kurabildiği bir teknik direktör var. Onun tercihi Onun tercihi de şu an itibariyle Şenol Hoca'nın form grafiğine, başarısına baktığımız zaman Beşiktaş'ta çok fazla bu tercihin eleştirilmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Hı hı. Çünkü Şenol Hoca'ya katkı sağlayacak olan hı hı. hem saha içinde hem de saha dışında.
Böyle oyunculara da ihtiyaç var. Yani sadece saha içindeki performans olarak değerlendirmek değil. Mesela Cenk de bu oyunculardan biri. Yani zaten saha içindeki performans aşikar. O bir kenara ama o oyuncuların arasında bir Cenk'e de ihtiyaç vardı. Gökhan İnler de bu tarz oyunculardan biri yani.